8 çavuş aynı anda 9 10 11 12 devam devam 15 16 17 18, 18 19 20 resim alacak yat yat sen de yat tamam evet bravo şimdi arkadaşlar bu da bu da bu da hem kol kaslarımız kuvvetlensin hem bir bu ikincisi gidiyoruz yangına orada bizim tüpümüz var ayrıcı var kesici var malzeme var oradan bir tane yangın tüpü fırladı adamın arabasının camından içeri girdi adama çarptı adam kaza yaptı ölebilir değil mi olaya giderken birini kurtarmaya giderken birini öldürdü gidiyoruz ayrıcı düştü trafik kazasına gidiyoruz farkında değiliz hop indik arabadan kapak açık, açık. ayrıcı yok ne yapacağız levye uçmuş tüp yok Hiçbir şey yok orada. i̇pimiz yok. Sevdemiz fırlamış. Mantıklı mı? Hayır. Normal şartlarda zaten kapalı değil mi? Bizim Bunu hatamız müdürüm. Şey Şeymen buradan binen, bu, bu tarafa, buradan binen bu, bu tarafa buradan bu tarafa başlayacaklar. bu tarafa hemen koltuğuna geçecek. Ben bu ay azı derken işte ya. Değil mi? Doğru mu? Bunu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bir, yer yer bir yer yer de de. Ben biliyorum oraya. Bugünkü eğitim için hepinize teşekkür ediyoruz. On numara süper. Daha ilerleyen zamanlarda inşallah daha iyi olacağız. Hayır sen çıkmayacaksın insan bana. Kayıt altına alınmıştır olaylar bunlar sen bak. Sen kafayı çıkaracaksın artık değil mi ya. Her türlü hareketin kayıt altına alınmıştır. Çıkarmayın üstüne.